Yakın seçersem bura doğru onu seçmiş oluyor. Şimdi bunun hem bu tarafa bağlantısı var hem bu tarafa. Biz şu tarafı seçelim. Burayı seçtik. Şimdi bu cepte. Bu seçim kalır vaziyetteyken bir şey yapacaksak shift basılı ve alt basılıyken mesela şurayı seçeceğim. Bak şimdi burayı da seçti. Diyelim ki shift basılı, alt basılı burayı seçtim. Ya bir yanlışlık yaptım. Şunu deselect yapmam lazım. Shift basılı, kontrol basılı, daha doğrusu kontrol basılı, alt basılı, bir daha bastım. Olmadı. Kontrol Z yapalım. Shift alt'la bir daha bunu seçelim. Şimdi deselect yaptı. Gördük mü? Bazen kontrol, hani şimdi biraz ardışık seçimler yaptığım için kontrol, shift, alt biraz karıştı işler. Ardışık seçimler yaparken shift alt kullanacağız böyle. Şimdi ondan sonra artık buna eklemeler yapacaksam shift sol tuşlarla, shift basılı olmazsa eklemez. Böyle eklemeler yapabilirim. Tekrar bastığım zaman o eklediğimi deselect yapıyor. Kontrolün de deselect yaptığı durum var da burada kompleks olunca çalışmadı mesela bak. Gibi. Loop selection'lar bu şekilde. Şimdi global moddayız. Tekrar şöyle gelelim. Hatta slash'a basıyorum bakın. Numpad'den sağ taksim. Lokal moda geçiyor. Bunu çok yaparız. Şimdi karmaşadan şeklimiz anlaşılmadığı durumda hemen ona basıverdik mi? Şurada lokal mod yazar. Lokal moda geçip nesneyi kendi başına izleyebiliyoruz. Şimdi lokal moddan çıkalım. Ekrana göre durumuna bakacağız. Şimdi globaldeyiz. Transform oryantasyon olaraktan. Merkezimiz de burası. Tamam mı? Şimdi yönlere bakıyoruz. Yönler nasıl yerleşmiş? Bakın şunun üzerindeki gizmo, buna gizmo deniyor. Yardımcı görseller ve araçlar aslında. Y bu tarafta, X bu tarafta ve yani X bu, yani şöyle Z de yukarı doğru bakın. Z yukarı olmuş oluyor. Şurada da Z yukarı. Şimdi global modun çalışmasını şuradakini oryantasyonla biraz bunun yönelimini bozacağım. Mesela döndüreceğim bunu. Biraz şöyle döndürelim. Biraz şöyle döndürelim. Bakın böyle şekli farklı bir duruma geldi. Edit modda. Tekrar şu gizmo daha faydalı yönleri bulmak için. Bakın gizmo yine şu eksenlere oturmuş. Hatta bunu şöyle getirsek bile o değişmez. Gördünüz mü?
Ama ben bunu şimdi amacım bunu şöyle şu yönde hareket ettirmek mesela. Şimdi ben bunu çok uğraşmam lazım. Yani şöyle bir yere hareket ettirmek için. Tam merkez şu an sorun değil. Bu merkezde ama yönü şöyle olsun istiyorum. Bunun için de işte lokal moda gidiyoruz. Lokal mod dediğimiz bunun merkezinin kendi bir ekseni var. Ona lokal mod deniyor. Şimdi lokal moda geldik bakın. Bunun kendi ekseninde artık şöyle istediğin gibi hareket ettirebiliyorsun. Döndürürken de işin kolay oluyor. Mesela bunu global modda döndürmeye kalksak. Yani şimdi bir amacımız olmalı. Biz bunu ne yönde döndüreceğiz? Ya şöyle bir şey düşünün. Bu bir robotun, sanaldaki bir robotumuzun bir tarafındaki bir parça ve şuradaki merkezin etrafında dönmesini istiyoruz. Ama uğraşıyoruz yani bir sürü. O zaman bunu ne yapmamız lazım? Lokal moda getirip lokalin etrafında mesela şöyle bunu rahatlıkla döndürebiliriz. Hatta gizmo kullanmazsak da R diyeceğiz ve Y tuşuna basacağız. Bakın sadece Y'de döndürüyor. Tabii döndüğünü anlayamıyoruz şu an. Biraz şöyle kesikli olursa onu rahat anlayacağız. Shade flat diyelim. Klavyeden R ve Y tuşu. R, Y ne yapıyor? R rotasyon, Y de Y ekseninde döndür. Bakın şöyle getirdiğin zaman fareye daha hiç basmıyorum. Böyle. Hatta şuradan değişimi görebiliriz. Bakın değişim, oryantasyondaki değişim sadece Y ekseninde olmayacak. Bakın R, Y dediğim zaman diğer eksenlerde de bir değişim oluyor. Halbuki ben sadece Y dedim ya. İşte mesele şu. Lokal modda Y olmasına rağmen burası global modda çalışıyor şu an. Bize global modu gösteriyor. Ondan dolayı da hani globaldeki bunun eğimi bayağı her eksende eğim yönelim yapmış şekilde oluyor yani. Lokalle globali çok kullanılıyoruz. Normal var burada. Normalimiz şu işe yarıyor normalimiz. Özellikle edit modda bu işimize yarıyor. Bir şeyleri normali yönünde, bu alt parçaları normali yönünde hareket ettirmek istiyoruz. Yani derdimiz bu. İşte mesela şuradaki bir poligon. Şimdi global modda bakalım ne görüyoruz. Şuradan şuna basalım. Değil mi? Mesela ben bunu şu yönde çıkaramıyorum. Şöyle götüremiyorum. Peki bunu lokal modda deneyelim.
Acaba doğru mu? Yani şimdi bakıyorum. Lokal modda doğru değil, değil mi? Yani bunun şöyle normali yönünde dik olarak çıksın desem mesela şu mudur diye bakalım. Sanki değil bakın. Şöyle baktığın zaman hatta şunu şey moduna koyalım. Ortografik moda. Yani biraz yana doğru kayarak yukarı gitti. Tam yukarı gitmedi bakın. Çaprazlık var. Ctrl Z ile bunu bir geri alalım. İşte normal burada devreye giriyor. Bunun normaline göre bir şey oluşturuyor. Normali yönünde de bunu böyle şey yapabiliyorsun. Hatta amacımız şöyle bir şey olsun. Amacımız şurayı biraz bombe vermek olduğunu düşünün. Şimdi bunu normali yönünde hareket ettireceğim ama şimdi şişireceğiz bunu. Şimdi normallerin ortalamasını aldı sanırım. Nasıl yapabiliriz? Tüm eksende az önce bir tanesi için yaptığım şeyi tüm eksende yani şöyle olsun, yani bu yana doğru böyle gitsin istiyorum. Böyle biraz şişsin. Sade eksen yönünce hareket etsin gibi bir şey istiyorum aslında. Tabii büyümesi de gerekecek. Mesela bunu taşımayla değil scale ile yapacağız mesela. Yani problem epey zorlaştı bakın. Aslında bunu eksene yatırsaydım global modda çok basit bir şekilde bir ekseni kitle falan diyecektim. Ama artık bunu normal modda ekseni kitle demem lazım. Ekseni kitleyeceğiz bakın. Hangi eksende bunun boyutlandırılması istiyorum? Yani y ekseninde şunlar yukarı ve aşağı doğru büyümesinler istiyorum. O zaman y eksenini kapatmak için Shift Y diyorum. Diğerleri aktif oluyor. S Shift Y dediğim zaman ne oldu? Düzgün bir şey elde ettim mi? Şöyle bakalım. Gördünüz mü? Yani bunun düzgün bir şey elde edip etmediğimi anlamak için eksenleri bir yatıralım. Ne yapacağız? Şuraları sıfırlayacağız. O zaman bu orijinal haline gelecek. Obje modunda bunu yapıyorum bakın. Obje modunda. Bunun pratik bir yolu var. Alt R. Alt R bunu başa sarmak demektir bakın. Yani şurayı sıfırlar. Alt S yaparsan burayı birler. İşte Alt G yaparsan G gim şey demektir. Grep, grep'in G'si. Yani yakala kelimesinden şey yapmışlar. G yaparsan da Alt G ile burayı sıfırlayıp merkeze taşır. Şu an ben böyle düzgün bir şekil elde ettim mi diye bakalım. Şöyle tepeden bakıyorum mesela. Ortografik görünüm. Hani böyle bir Sanki hani şurası biraz hani şöyle baktığım zaman tam olmamış gibi geldi bana. Hani normali yönünde hareket ettirdim ama şöyle bakıyorum. Değil mi? Sanki böyle bir <laughs> istediğim şeyi elde etmemişim yani. Şöyle baktığımızda hani ben bunu tepeden baktığım zaman bir çarpıklık var. Şöyle gelmiş. Şöyle düz düz gitmemiş. Ortografikte bakıyorum. Demek ki istediğim şeyi ben burada elde edememişim. Ctrl Z yapalım tekrar. Bunu altına getirelim. Bu durumda şundan faydalanabilirim. Lokal moda geçerim. Çünkü artık lokal moda göre bakarsak bunun şöyle bir yönelimi var. Ya işte hocam bunu yatırsak da işte olmaz mı? Çok kolay olur. Hadi bir yatırıp yapalım da. Ha, bazen modelimizin üzerinde böyle parçalar olabilir. Yani o parçayı yatıramıyorsun yani. Yatırmak için uğraşman gerekiyor. Şimdi bunu Alt R dediğimiz anda bu bakın yatıyor. Hatta bunu gerçi şuradan aldığımız anda ne oluyor? Şuradaki girinti ortadan kalktı bakın. Bu buna bağımlıydı. Tabii onu taşıdık ya. Artık onu tekrar yerleştirmek gerekecek. Sıkıntı değil. Şimdi orayı bakın bu modda eksene oturtmuşum. Hatta global modu da olabilir. Global modunda şimdi. Tamamen de bunun hani ne bileyim tepeden bakınca sağ sol çapraz olmadığını biliyorum. Düzgün bir şekilde elde ettim. Şimdi şuraya bakacağım. Bunun y ekseninde global modda y ekseninde hareket etmemesini bekliyorum. Nereden bakarsam bakayım fark etmez ama şu an y ekseni boyunca bakarsam daha iyi bir şey elde edeceğim. Hatta şunu şöyle yapalım. Hatta bir de şöyle yapalım. Niye görmüyorum ben onu? Ctrl 1. Yani şöyle çok yatay olduğu için onu göstermedi. Fark etmez. Şöyle yapalım. Y'de bakın bunun hareket ettireceğiz. S ile yapıyoruz bunu. Dışarı doğru bunları. S Shift Y yaparak şöyle taşıyoruz. Bombaya bakalım. Şimdi tepeden bakacağız. Gördünüz mü? Yani şimdi daha düzgün yaptı. Ve Y ekseninde bunu boyutlandırmadı. Şuraları şişti haliyle. Ne bileyim böyle bir şekil yapmak istedim diyelim. Hatta şurayı düzgün yapmak istersek hani şöyle gelelim. Bunu da yine bakın eksene yaptığım için global çalışabiliyorum. Şöyle getirmek istiyorum bunu. Ne oldu? Bakın böyle bir hani metalik bir parçaymış gibi bir şey dönüştü bir anda bakın bu. Bunu bir üç boyutlu yazıdan bassın aynı şekilde elde edersin. Ancak burada bir sıkıntı yaşıyorum.
Şunu tam bunun hizasına getirmem lazım. Şöyle taşı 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 taşı. Geliyor mu? Şöyle y ekseninde tam bunun hizasına gelsin ki şu an median point'ini alıyor. Bir sürü şey seçtiğim için median point'ini alıyor ve global pozisyon. Şimdi burada bakın snapping. Snap diye bir olay var. Snapping aktif ediyorum. Sonra da buradan neye snap edeceğimi seçiyorum. Burada çok seçenek var. Ben şu an edge veya vertex fark etmez. Amacım şu. Bunların y'si, şuradaki y, global y'si hatta bakın. Global y'si. Tam oturttuğum için global, lokal şu an pek fark etmez. Global y'si şuradakinin herhangi bir, şu sıradaki herhangi birinin y'si ile aynı olsun. Yani böyle tam 90 derecelik bir açı olsun. Şu an mesela buranın açısı kaç derece? Bunu bilebilir miyim? Hemen öğrenelim. Şu ikisini seç. Buradan istatistiksel bilgi göstertebiliyoruz. Mesela edge length. Bunlar çok edge angle, edge length. Face area. Şimdi numpad'den virgüle basarak yakınlaşalım. Mesela bakın burada biraz açıyı tam göremedik. Edge length'ten dolayı edge length'i kaldıralım. Ne biçim yapmış açıyı ya? Buradaki şu iki açıyı ikisini niye vermedi? Genellikle şunu veriyor. Mesela işte şu şey var ya. Bak şöyle 11 yukarı bastığım zaman bir şey fark ediyor mu? Mesela bak 85. Yani şuranın şunu veriyor. Etrafıyla yaptığı açıyı veriyor bakın. Yani şunun etrafıyla yaptığı açı. Şu ikisini seçtiğim zaman da aslında ya şöyle oluyor. Aranın açılarını da şöyle alıyorsun işte. Mesela şuranın açısı ne değil mi? Bana o lazım. Onu alıyorduk. Niye böyle gösterdi? Onu da biliyorduk yani de. Şu an bakın 85'miş. Bunu 90 yapmak istiyorum. Belki şöyle bir şey olabilir. Hani bunları böyle şey modunda şurayı seçerim. 85 ya. Y ekseninde hareket ettiriyordum. G'ye böyle sağ tıklayayım. Şu an bu mod açık olduğu için hareket etmedi. Bak şöyle taşıyorum. 88-89 oluyor. 90 geçti. Hani ya bu bölüm. Yani bununla uğraşmaktansa snapping menüsünü kullanacağız şimdi biz. Snapping aktif ettik. Şuradan ister face ister edge fark etmez. Vertex diyelim, daha garanti olsun. 7'ye bastım. Tepeden bakıyorum. Yan taraf seçili mi? Hepsi seçili. Tekrar 7.
Şimdi bunu hareket ettiğim zaman bakın şimdi arıyor bakın. Şu basılı şu an bakın sol tuşum. Şurayı buldu ve bunun üzerine koydu bakın ve 90'ı tam isabet yakaladık açıda. Gördünüz mü? Yani bu aslında önemli bir şey. Hani şekillerin düzgün gözükmesi noktasında falan. Bunlar önemli bilgiler. Burada bir de normal gimbal, view gibi şeyler var. Cursor var. Cursor'ın oryantasyonuna göre bir şeyin oluşması gibi bir şey. Onlar biraz daha nadiren karşılaşacağımız şeyler. Belki sizler hiç karşılaşmayacaksınız. Orijinler cursor olabilir, bounding box olabilir. Yani bazen böyle yani mesela amacın şu. Şu nesneyi şuradaki bir noktadan çevirmek. Hatta şöyle yapalım. Bunu şunun üzerine koyacağım. Tamam mı? Face diyelim. Şunu face dedik bakın. Şimdi G tuşuna bastım. Bunun en böyle değen noktasından sanırım bunu şey yapması lazım. Şöyle bakalım. G. Şurada bunun seçenekleri var. Align rotation to target diyor mesela bakın. Tamam mı? Şöyle bunlar seçili olabiliyor. Hareket et, rotasyonu da değiştir gibi şeyler var. Bir nesneyi başka bir nesnenin üzerine koyarken bunlar işe yarıyor. Bizim şu an bir bakalım. G. Bakın bunu serbest gezdirdiğim halde şunu yaptı. Bunun merkezini şu yüzeye şey yaptı. Bakın serbest gezdiriyorum. Bastığım anda niye şimdi yapmadı? Bir sıkıntı var.